Bolu Kartalkaya Grand Kartal Otel'de dün gece üç otuz saatlerinde başlayan yangın nedeniyle yetmiş altı kişi hayatını kaybetti. iki yüz otuz sekiz kişinin konakladığı on iki katlı ahşap otelde elli bir kişi yaralandı. Sivas Yıldızdağı Kayak Merkezi'nde Yıldızhan Otel'de dün bilinmeyen bir sebepten dolayı patlama meydana geldi. İki antrenör ve iki kayak sporcusu yaralandı. Dün Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi açıklarında beş nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Elazığ'ın Karakoçan ilçesinde yetmiş üç yaşındaki emekli öğretmen kendi mezar taşını hazırlayıp yaşamına son verdi. Mezar taşı üzerindeki yaptığı her iyilikten zarar gören adam yazısı ise dikkat çekti. Gündemden haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.